Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tatile gidiyoruz.
Ve tatile hazırlık vlog çekiyoruz.
Evet, o zaman arkadaşlar sizi daha fazla e, heyecanlandırmadan biz şuradan bavullarımızı alalım. Bu
Arkadaşlar bu videoda bavulları e, hazırlama vlog çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, ben, bu benim bavulum.
Ha, şu pembiş olan ve arkada gizlenmiş olan da benim bavulum.
Arkadaşlar bu arada bu bu videoları part part çekeceğiz. Yani bavul hazırlama vlog. Ondan sonra da e, tatile e, gidi- gittiğimizde de çekeceğiz arkadaşlar. Orada da bize eşlik edeceksiniz. Hiç merak etmeyin.
Yani tatilimizin her anında sizinle geçireceğiz.
Evet arkadaşlar, o zaman biz daha fazla vakit kaybetmeden eşyaları hazırlayalım.
Ee, Elif önce sen başla istersen.
Tamam, olur. Ben zaten kendi eşyalarımı seçtim. Şöyle. Çok güzel kıyafetler alacağım kendime.
Bu arada kaç gün kalacağız?
Onu ben de bilmiyorum.
Ya canımızın istediği kadar kalacağız. Bayağı bir süre.
beş altı gün. beş altı gün falan olur.
Ha, mantıklı. Zaten biz bayağı bir süre izin aldık işlerimizden arkadaşlar. O yüzden istediğimiz kadar tatil yapabiliriz.
Evet yani. O zaman hadi ben artık kıyafetlerimi hazırlayayım yani.
Evet, video yarım saat olmasın.
<gasps> Sonra canınız falan sıkılır arkadaşlar. Bunu alacağım ben. Bunu. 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 Bir de bunu alacağım. En güzel kıyafeti. Evet arkadaşlar, be- benim bavulum tamam neredeyse.
Mayo falan almadın.
Ee, onu da <laughs> alalım hemen. Unutmuşuz.
Onların hepsini alacak mısın?
Evet. Ne olmuş ki?
Ee, iyi de uzun kollar da var orada.
E bir şey olmaz.
E, yaz tatiline gidiyor. Oo. Biraz az olmadı mı ya?
Yok ya. Bence bu kadar yet.
Onlar sığar mı bu? Sığdı.
Sığdı. Gördüğün gibi.
<clears throat> Peki neyse, ben de kendime bir şeyler alayım. Zaten benim rafım belli.
Sen de bir şeyler al.
Şurası. Tamam.
Oha, onların hepsi <laughs> kısa kollu mu?
Evet.
Tamam. Vallahi nasıl sığdığını inanamıyorum gerçekten.
Seninkiler sığdıysa benimkiler hala aynı sığar zaten.
<laughs>
O neydi?
Bir şey değildi canım.
Neyse, e, iki havlu senin, iki havlu benim, paylaşalım hadi.
Tamam. Hadi.
Bu senin mi olsun benim mi?
Senin.
Tamam. Bunu da iki iki.
Evet, onlar da benim.
Şu mor benim. Ne? Ne? İkisi de benim mi bunların? Ha, pardon.
Evet. İkisi de senin.
Tamam, ben şu... E, sen hangi çantayı alacaksın?
Bu.
Tamam, ben de sepeti alacaktım zaten.
<laughs>
Sen sepeti mi alacaksın?
Evet evet.
Ya tuş sepeti ben istiyorum, neyse. Bir şey olmaz, bu da güzel.
Arkadaşlar sepet markaymış. Son anda etiketini gördüm ve aldım.
Benimkini pazardan mı aldın?
<laughs> Hayır.
E, benimki marka değil mi şimdi?
<laughs> Seninki de marka.
Çok havalı duruyor bence. Gayet güzel bir güneş falan var üstünde.
Seninkisi de marka canım. Yok ya.
İnşallah.
Tabii.
Neyse şimdi güneş kremlerini benimkine mi koyalım, seninkine mi koyalım?
<laughs>
Benimkine koyalım, tamam.
Seninkine seninkine.
Taşıyor bunlar. O zaman şu yoga şu yoga matlarını havlu şeyi de seninkine koyalım.
Evet biz al, şimdi alacağımızı aldık.
Onların adı ne ya?
Tamam olur. Zaten sığmaz seninkisine.
Aynen.
Çok almışsın. Sığmaz yani. Ben öyle tahmin ediyorum.
Tam havluları elinde mi taşımayı planlıyorsun Elif?
Evet. Ne, nesi varmış?
Çantaya koymayacak mısın yani?
Sığar mı ki?
Sığar sığar yani.
Sığdı. Çok şükür.
O kadar küçümseme, marka çanta sonuçta.
Çok şükür. Marka illa marka çanta diye her şey sığacak mı içine?
Ya bir zahmet sizin o kadar para verdik.
Kendini övmesen olmaz.
Kendime övmüyorum, sen almışsın, ne alaka?
<laughs> Tamam, tamam tamam ben yine büyük konuştum, susuyorum.
Aa, pardon, ben de çok bağırdım. Neyse evet, şimdi ne yapıyoruz?
<laughs>
Ne gülüyorsun Elif?
Allah aşkına ben yarım saat yürümek istiyorum. Açmayın.
Herhalde acıktın. Biz en iyisi yemek falan hazırlayalım. Çıkmadan önce bir şeyler atıştıralım.
Tamam tamam peki. Arkadaşlar şimdi biz yemek yiyeceğiz.
Ben çorba içiyorum. Elif de püre yiyor.
Evet arkadaşlar normalde ben de çok içmeyi sever isterdim ama Murat maalesef.
Murat maalesef ne? E sen dedin ben püre yiyeceğim diye.
Cümle.
Ya neden de çabucak karar değiştiriyorsun?
<laughs> Tamam tamam ya sustum. Ben susayım bari, sen konuş.
Elif ne dersin? Ne alakası var?
Arkadaşlar bu arada evcil hayvanlarımız ne olacak derseniz arkadaşlar onlar için bir bakıcı ayarladık. Bakıcı da zaten gelmedi. Birazdan gelir. O yüzden arkadaşlar şu an biz evden çıkmıyoruz. Bakıcı gelince çıkacağız yani bir zahmet.
Yakında gelir ya herhalde.
Herhalde.
Ding dong.
Ha geldi. Şükür. Açalım şuradan. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsminiz nedir?
Ela.
Tamam Ela Hanım. Ee, zaten bir tane evcil hayvanı gördünüz, yanınızda duruyor.
İki tanesini de gördüm.
Yanınızda duruyor. İki tanesini gördünüz.
Evet. Çok tatlılarmış.
Civciv.
Bir tane de içeride uyuyor. O da civciv.
O da civciv. O da civciv yani. O da benim civciv. <laughs> Yani ne kadar boş bir bilgi verdiğimi bilmiyorum.
Neyse, e, ha, bunlar kedi, tavşan ve civciv bakma deneyiminiz var mı?
Evet, daha önce hepsine bakmışlığım var.
Tamam o zaman çok şükür ki bakabilirsiniz.
Evet, bakabilirim. Evde mama ve benzeri şeyler var mı?
Var.
Tamamdır. Ee, o zaman ben e, civcivi de alayım, sonradan ben bu salonda zaten bakarım.
Tamam hadi görüşürüz.
Neyse, makyaj malzemelerimizi de alalım, artık çıkalım.
Aynen, çok geç kaldık.
Tamam hadi. Bu çantanın bir gün işe yarayacağını biliyordum.
Evet.
Ve <laughs> artık makyaj malzemelerimi koyabilir miyim?
Çantayı açarsan heh.
Heh. Sonunda bunları.
Hangilerini alacaksın?
En sevdiğim mor ruj. Yeter.
Ne kadar çok makyaj malzemen varmış.
Ee, ne sandın? Şöyle. Aa, ben oraya sıkıştım. Bu çantanın bir gün işe yarayacağını biliyordum.
Hangi makyaj malzemelerini alacaksın?
Bunları alayım. Eh, tamam, yeterli.
Neden evimizde yeşil bir ruj var?
<laughs> Var işte. Şu.
Oo.
<laughs> Tamam. Sıkıştı kaldı.
O sığmaz ki çantaya.
Sığar mı ki?
Yok, sığmaz.
Tamam, o zaman küçük bir tane alayım. Kapat. Tamam. Çok güzel.
Şu kremlerden de mi alsaydın acaba?
Olur.
Onları ben de kullanıyorum çünkü nemlendirici onlar.
Sığabilir mi bilmiyorum.
Bir tane alsak sığar ya. Çok fazla olmuyor.
<laughs> Alalım alalım, boş ver.
Tamam.
Neyse tamam. Bu kadardı. Hadi o zaman çıkalım dışarı.
Vlogu burada bitirelim mi?
Ya bilmiyorum yani.
Bence e, zaten hazırlanma vlog çekiyorduk.
Bitirebiliriz.
O yüzden burada bitirebiliriz.
O zaman arkadaşlar part ikiye kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.